Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir Among Us videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, aboneyseniz hemen şu yan taraftaki zili tıklayıp tüm yapmayı unutmayın gençler. Bildirimlerimizi aktifleştirmemiz gerekiyor. Bu arada mobilden de girenler varsa YouTube'a, orada da arkadaşlar YouTube'un bildirimlerini aktifleştirmeniz gerekiyor. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Among Us'ta rekor kırmaya çalışacağız. Ne rekoru? Süre rekoru gençler. Maçı en hızlı bir şekilde nasıl bitiririz ona bakacağız. Ama tabii imposter olacağız. Herkesi hızlı hızlı kesmeye çalışacağız bir şekilde. Bilmiyorum artık. Random bir odaya gireceğim. Bu arada yorumlar kısmına da yazın gençler. Siz kaç dakikada bitirdiniz? Bu arada üçlü impostora gireceğim ki maç en hızlı bir şekilde bitsin. Kaç dakikada bitirdiniz gençler? Kaç kill aldınız? Hepsini yazın yorumlar kısmına. Bakalım biz mi iyiyiz, siz mi iyisiniz? Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım maçımıza giriş yapalım. Evet arkadaşlar, maçımıza giriyoruz. Hemen şöyle bir Emir Türk girelim abi. Şöyle şapkamızla bir oynayalım bakalım. İşe yarayacak mı? 9 kişi var. Bir kişi olacak. Evet, maç başlıyor. Oho, imposter. Güzel. Hemen başlayalım hemen. Hemen cırt cırt başlayacağız arkadaşlar. İndireceğiz hemen. Çatır çutur indireceğiz. Tabii indirirken sıkıntı yaşamamamız lazım. Kimsenin bizi görmemesi lazım. Şu Gabo'yu bir oradan çekin abi. <laughs> Ne oldu lan? Kaç saniye? Evet arkadaşlar, şeye baktım. Saate ortalama 20 saniye sürmüş tam. 20 saniye, 19 böyle 21 arası bir şey gibi. 20 saniyede gençler maçı kazandık. <laughs> Nasıl oldu ben anlamadım. Bundan sonra bir normal maç atacağız. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle bir oyunumuza girelim. Aa, hızlı yapmışlar şeyi. Bakalım imposter'ı verecek mi bu sefer? <clears throat> Maçımız başlıyor. Şşş. Vermedi. Oğlum bayağı hızlı yapmışsınız. Bu ne zaman geldi buraya ya? Bir dakika. Şu Barbara sanki böyle biraz oraya girecek gibi duruyor mu? Şöyle bir Barbara'yı bir keseyim biraz.
Barbara biraz şüphelendirdi gibi beni. Bizim görevlerimiz burada var. Şöyle inersek aşağı hızlı bir şekilde. Burayı bir halledelim kimse yokken. Bazı görevler uzun sürüyor. O zaman sıkıntı. Yanınıza biri geldi mi bitti yani. Bak bak bak. Bak o bir şey yapmadı. Aha, kırmızı öldü. Kırmızı öldü. Evet, ilk şeyimizi verdik. Kim? Türk var mı? Bak, bir saniye bekledi. Türk var mı? Yok. <laughs> Türk yok. Bu ne abi? Ha, bir tane çıktı Meralay. Kim gördü mü diyelim. <laughs> Okey. Diyelim ya. Random'da böyle sıkıntı olabiliyor ya. Bana oy vermeseler bari. Ya da diğer elemana bak. Diğeri de Türkmüş. Türk çok denk geliyor ya. Az önceki maçta da mesela. Adam odayı kurmuş. Hadi. 4 saniyesi kaldı zaten. Acaba kime oy verdiler? Güzel bak. Takım akıllı. Herkes skip etmiş. Sevdim bu işi. Bizim bu imposter'ı işte böyle tanımadınız mı imposter bulmak da sıkıntı. Abi kimse yokken şunları hemen halledelim. Gelme. Sakın vurma. Böyle bir görev başındayken birini gördüm mü stres. Hayır hayır hayır. Değil, süper. Nerede? Navigation. Bir dakika. Aha. Bir dakika. Kimi? Ben değilim değil mi? Ha. Yani kendimi... Aa, diğer Türk bitti. Bir dakika. Security mi? Şimdi bana oy veriyor. <laughs> Abi böyle iyi çok şey oluyor ya. Enteresan. Hadi oğlum. Hadi. Kim? Oğlum görmediysen security'de.
Bu şu eleman biraz beni şüphelendirdi gibi siyah ama bakalım, oyumuzu verdik. Aha. Biri düştü. Ha, oyundan düşen de çok oluyor mesela. Veyahut da oyundan çıkan oluyor. Adam impostor olmamış, oyundan çıkıyor. Baba bunlar da kimseye oy <laughs> vermiyorlar. Maç iyi uzadı ha. Day. Şurada görevim vardı benim. Bu da bitti. Bir dakika, bu biraz bana kinlenmiş olabilir diğeri. Burada bir görev varmış. Dosya al ver mi? Yok değil. Bunu da hallettik. Abi şu an süper gidiyoruz. Görevleri herkes yapıyor. Ya ama ya siyahtı abi işte. Gördünüz mü? Doğru bilmişim ya. Bu bilerek benim peşimden gitti. <laughs> Böyle bir şey yok. Dedi bu şüphelendi benden. İndirdi beni ya. Ben görevi tamamlayacağım ya. Ama olmaz ki ya. Burada tabii mesajımız gözükmeyecek ama diğerleri görür. <laughs> Bug oluyormuş, görüyorlarmış bir de. Void, aa, kendini şey yaptı, bir dakika. Öldürün beni diyor. Öldürün beni diyorum ya. Oylayın beni diyor. Hadi oylayın lan onu. Hadi bakayım. Bu niye böyle yaptı ya? Beni öldürdü, ondan sonra kendini oylattı. Adama bak. Enteresan. Bir tane kaldı imposter. Biz hemen kalan şu görevimiz şuradaymış. Halledelim. Tamam. Bir tane de şurada. Son görev büyük ihtimal. Bu da bitti. Benim görevler finito yani, bitti. Bakalım millet ne yapıyor? Aa, bir dakika. Bu olabilir mi? Yeşil olabilir mi? Bir dakika. Yok değil. Kapattı. Tamam, yeşil gitti. Bak bunlar security'ye bakıyor. Şu kahverengi Dur bakalım burada bir aksiyon olur mu? Şimdi bu ikisi burada. Yok, bu da gitti. Hadi oğlum görev bitirin. Görev yapın. Eleman görev yapacak mı acaba? Merak ediyorum. Oho, bunlar görev yapma şeyi bile yok. Böyle bir maç biraz ilerlesin arkadaşlar. Sonlara doğru ben döneyim. Evet, büyük bir ihtimal kahverengi. <laughs> Büyük bir ihtimal. Bana kahverengi gibi geldi. <laughs> Hadi oğlum bulun şunu. Ama Barbara da olabilir sanki. Değişik. Bakalım kim? Bu ya, bu bence. Maçın sonunda anlayacağız kim olduğunu ama. Aa, kimse gitmedi değil mi şu an? Öyle olması lazım. 2'ye 2. Aynen. Hala bir imposter devam ediyor. Benim görevim yok. Aha. Kahverengi bastı. Ne oldu? Ha, biri daha oyundan düştü mü? Çıktı gibi sanki. Left bir şey oldu mu? Neyici konuşuyor ya? Hadi bakayım. Hadi artık şunu oylayın ya. Kimi oylayacaksanız. Aha, verdi. Verdi, sen de ver. Barbara da verdi. Oy ya. Hadi bakayım. Bakalım bu acaba imposter mıydı? Kendini oylattı ama. Aynen. Impostermış. Evet arkadaşlar. Maçı da kazandık. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.